Merhaba hanımlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel çiçekli bir model göstereceğim. Modelimizin çimenlerini farklı olarak buradaki yeşil ipimle yapacağım. Yeşil ipimizin renk numarası 581 numara, altın başak bir ip. Şöyle çiçeklerini de buradaki açık renkli ipimle yapacağım. Leylak marka 743 numara. Yine burada bir turuncu ipim var. Bunun renk numarası da 244 altın başak. Şöyle de bir pembe ipim var. Bunun da renk numarası 89 altın başak. Şimdi hemen hızlıca modelimizin yapımına geçelim arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz eğer abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz kanalıma. Yanında çıkan bildirim zilini de en üsttekini aktif hale getirirseniz benim her gün attığım oya modellerimden anında haberdar olmuş olursunuz. Şimdi ilmeğimi oluşturdum. Burada ilk kutumdan giriyorum. İkişer zincirlik yaptığım tığlamam bu şekilde. İki tane zincir çektim. Baş almadan yandaki kutucuğa giriyorum. İki tane zincir çektim. Yine baş almadan yandaki kutucuğa girdim. İki zincir çektim. Baş almadan yandaki kutucuğa girdim. Burada 3 tane bu şekilde başlangıçta 3 tane yapıyorum. Şimdi burada 3 tane baş alıyorum. Yanındaki kutucuğa giriyorum. 2 2 2 ve 2 şeklinde çıktım. Burada bir yuva oluşturdum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 tane zincir çektim burada. Baş almadan bu yaptığım yuvaya batıyorum arkadaşlar. Şu şekilde burada bir yuva oluşturdum. Bir tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. Hemen yine aynı yuvaya girdim. 2 2 şeklinde çıktım. 1 2 3 4 tane zincir çektim. Bu yaptığım trabzanın arasından girerek buraya bir kirpik yapıyorum. Tekrar 2 tane zincir çek, 2 tane baş alıyorum. Aynı kutuya girdim. 2 2 2 şeklinde çıktım. 4 tane zincirimi çektim. Bu yaptığım trabzanın da arasından girerek burada kirpiğimi oluşturdum. 3 kez baş aldım. Üçüncüde battım.
2, 2, 2 ve 2 şeklinde çıktım. 4 tane zincirimi çektim. Bu yaptığım trabzanın da arasından girerek burada 3 tane kirpikli trabzan yaptım arkadaşlar. Şimdi tekrar 3 tane baş alıyorum. Yine aynı yuvaya girdim. Önce bir kez, sonra 2, 2, 2, 2 şeklinde çıktım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Bu yaptığım trabzanın da altına dolandım. Şu şekilde. Şimdi bu trabzanı sık iğne yaparak aşağıya kadar iniyorum. 2, 3, 4, 5, 6, bir tane daha sık iğne sığar. Buraya 7 tane sık iğne yapıyorum. 8. sık iğnemizi büyük yuvamdan batıyorum. Şu şekilde kapattım. Şimdi bir sık iğne ile de hemen yanındaki kutucuğa giriyorum. 1, 2 tane zincir çekiyorum. Yanındaki kutucuğa girdim. 2 zincirimi çektim. Yanındaki kutucuğa girdim. 2 zincir çektim. Yanındaki kutucuğa girdim. Bu şekilde 8 tane kutucuk atlıyorum arkadaşlar. İkişer zincir çektim. Baş almadan batarak 8 tane kutucuk atlıyorum. Kaç tane kutucuk atladım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane atladım. Şimdi burada 3 tane baş alıyorum. Yandaki kutucuğa girdim. 3 baş aldım. Sıkı tutuyorum. 2, 2, 2, 2 şeklinde çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane zincir çektim arkadaşlar. Baş almadan bu yaptığım buradaki yuvaya girdim. Kapattım.
Bir tane zincir çektim, bir kez baş aldım, battım. 2, 2 şeklinde çıktım. 4 zincirimi çektim. Bu yaptığım trabzanın arasından girerek kapattım. 2 kez baş aldım, battım. 2, 2, 2 şeklinde çıktım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Bu trabzanımın da arasını kapattım. 1, 2, 3 tane baş alıyorum. Battım. 2, 2, 2, 2 şeklinde çıktım. 4 tane zincir çektim. Bu trabzanımı da dolandım. Kirpiğimi yaptım. 1, 2, 3 tane baş alıyorum son olarak. Battım. Önce bir kez, sonra 2, 2, 2 ve 2 şeklinde çıktım. Burada da 4 zincirimi çektim. Battım, kirpiğimi yaptım. Buradan aşağıya yine sık iğne yaparak iniyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane sık iğnemi yaptım. Burada 8. sık iğnemi büyük yuvamdan giriyorum. Bir tane de sık iğne yaparak buradaki kutucuğum aynı, hemen dibindeki kutucuğuma battım. Sık iğnemi de bir tane de buraya yaptım. Şu şekilde modelimi oluşturdum. 2 zincir çekip devam ediyorum. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar çimenimiz. Çok kolay, zevkli, işlemesi de zevkli bir model. Yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi şöyle göstereyim ben. Çok cici, çok tatlı bir model olacak bittiğinde. Çimenlerimiz bu şekilde devam edecek. Ben hemen şimdi hızlıca burada kalan çimenlerini tamamlayıp çiçeklerime geçmek istiyorum. Evet arkadaşlar, şu şekilde tamamladım ben gerisini. Şimdi hemen hızlıca çiçeklerini yapalım. Burada yuvamdan giriyorum. Bir sık iğne ile 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Bu zincirimi tekrar yaptığım sık iğnenin içerisinden giriyorum. Kapattım. Bir tane sık iğne yapıyorum yine. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Bunu da yine sık iğnemin içerisine batıyorum. Bir tane sık iğne yaptım. 5 tane zincir çektim. Bunu da yine yaptığım sık iğnenin içerisinden girdim.
Bir tane sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bunu da yine sık iğnemin içerisinden girdim. Son bir sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Yine bunu da sık iğnemin içerisinden baş almadan girerek şu şekilde 5 tane taç yaprak yaptım. Son bir sık iğne yapıyorum. Bir tane de zincir çekip kapatıyorum. Çiçeğimiz oluştu arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi ben hemen hızlıca diğer çiçeklerimi de tamamlamak istiyorum. Anlaşıldığını düşünüyorum. Anlamadığınız bir nokta olduğunda birazcık videomu geriye sararak çiçeğimin yapılışına bakabilirsiniz. Ben hemen hızlıca tamamlayıp dönüyorum. Evet arkadaşlar, modelimi tamamladım ben. Çok güzel çıtı pıtı narin bir model oldu. Şimdiden yapacak olanlara da kolay gelsin. Bu yaptığım modellerimin yakın plan fotoğraflarını Instagram sayfam Oya Bohçam'a da bırakıyorum arkadaşlar. Oradan da bakabilirsiniz. Dediğim gibi kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de aktif hale getirdiğinizde benim her gün attığım oya modellerimden de anında ilk siz haberdar olmuş olursunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın.